Ay, ay.
Günaydın Türkan Sultan. Günaydın.
Aa, hayırdır? Sabah sabah ne bu enerji böyle?
İçimden geldi.
İçinden geldi demek. Enteresan. O zaman bu halini neye borçluyuz? Kahve içerken konuşalım.
Çok isterdim ama iki firmayla görüşmem var. Geç kalmayayım. Ha bu arada araçlar hazır. Anlaşmalar imzalanır imzalanmaz nakliyata başlayabiliriz.
Beni şaşırtıyorsun Emir. Bravo vallahi.
Doğru seçimleri işleri hızlandırır anneciğim.
Kimlerle çalışıyorsun peki?
Korhan Ateş diye bir adam. Lüks araçlar satan bir otogalerisi var. Ama yani nakliye işini çok düzgün planlamış. Araçları gittiğim gördüğüm yerinde hepsi çok iyi görünüyor.
İyice araştırdın şirketi değil mi?
Tabii ki anne. Yani zaten avukatlar öyle bir sözleşme imzalattılar ki adamı en ufak aksilik çıktığı anda tek taraflı olarak sözleşmeyi feshedebileceğiz. Ve hiçbir tazminat vermiyor.
Aferin. Canım oğlum. Bu işten alnının akıyla çıktığında Karahun Holding'deki yerini hak ettiğini de babana kanıtlamış olacaksın.
Ben seni gelişmelerden haberdar ederim. Tamam?
Tamam.
Görüşürüz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.